Hi, I'm Josie Maran, and I play Mia in Need for Speed Most Wanted. Make sure you do all your racing in the game. On the streets, drive safely and responsibly, and wear your seatbelt.
Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, kucak dolusu sevgiler. Ben Astral Kedi, Need for Speed Most Wanted efsanesiyle sizlerle birlikteyim. Oyun çıkalı 18 sene oldu. İlk çıktığı zamanlarda bu oyunda o kadar büyük zaman harcadım ki ömrümün bir bölümünü bu oyuna adadım diyebilirim. Yıllar yıllar sonra Need for Speed Most Wanted ile tekrardan sizlerle birlikteyim. Tekrardan derken ilk defa sizlerle birlikteyim. İlk defa kayıt halinde bu oyunu oynayacağım sevgili dostlarım. Şimdi hemen bir Start New Career deyip ismimizi oluşturup kaydımızı açıp tabii ki de Astral ismiyle oyuna geçiyorum. Sizlerle birlikte iyi seyirler, iyi eğlenceler. Bu oyunda çok büyük tecrübelerim var. Umarım tecrübelerimden bir şey kaybetmemişimdir. Çok hızlı araba süreceğiz, çok çabuk ilerleyeceğiz ve güzel işler başaracağız birlikte. Şu Razor denilen adamı yıkıp geçeceğiz.
I like your car on. Hey,
Hikaye başlasın.
I need your pink slip.
Ruhsatlar.
He's dangerous. Be careful, he'll swap paint if he has to.
O tehlikeliyse biz de tehlikenin kod adıyız.
First, I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl. Get ready for that.
Senin gibileri çok gördüm dostum.
Stay focused. He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first.
Sen bırak benim arabamı kızımı almayı, önce bir stoplarımı izlemeyi bırak. Çok fazla stop seyrettireceğim sana. Çok mutluyum. Yıllar yıllar sonra tekrardan Need for Speed Most Wanted oynadığım için.
Attention Patrol Division, we have a report of at least one mobile code 6 driver followed by police.
Efsanenin hakkını verelim değil mi? Hadi bakalım. BMW M3 GTR ile asfaltların kökünü kazıyalım.
Yarış yarış değil, bildiğin meydan muharebesi. Gelmiş geçmiş en efsane araba yarış oyunlarından birisi benim gözümde. Hadi gidelim.
Remaining units, be advised, vehicle went BCB. Quadrant should be set up in the surrounding area.
Oyunu indirdikten sonra ufak bir sıkıntı yaşadım. Ekran bir türlü widescreen olmadı. Onun ekstra bir yamaları falanları filanları varmış.
Hey, there's something wrong with your ride. You left a huge oil slick at the start line.
Onları çözdükten sonra çok büyük bir mutluluk hissettim içimde bir yerlerde.
You have to end the race fast.
<laughs> Evet. En sonki yaşadığımız olayın 6 gün öncesi. Resleşmeler ve sürtüşmelerin başladığı zaman dilimi. Vay be. 18 sene dile kolay. Mia. Özlemişiz be. Eski ve kadim bir dostum olur kendileri. Uzun zamandır görüşmüyorduk. <laughs> Aha. Cross abi. <laughs> Merhaba. Sen var ya sen.
<laughs> Oh, man.
Ha, çok mu komik?
Did you pick the wrong street to run on? This is a nice car.
Neymiş? Evet, arabam güzeldir.
Gauges, shifter, wheel. Is this all for show or is there something more I should know about?
I'd like to take a little peek under the hood.
<laughs> Good idea.
He, motoru merak ediyorsun. O öyle bedavaya açılmaz o kaput ha, söyleyeyim.
Let me tell you what's about to happen. We're going to take your car, tear it apart, and see if it's street legal. You know, I'd lay odds that it ain't. Get a record down here.
Looks like your racing days are over.
Let me let you in on a little secret.
Yarış günlerim sona ermiş gibi mi görünüyor?
Street racing in Rockport is finished. I've got a beautiful little surprise that's going to tear you guys apart from the inside.
He, güzel sürprizler. Tamam.
Now get out of the car.
He.
Attention Patrol Division, units are of multiple vehicles aggressively evading custody.
Aa, ne oldu?
Units in the area clear and have provide cover.
Daha önemli bir anons mu aldınız yoksa?
Next time,
Gelecek sefer, tamam.
you won't be so lucky.
He. Göreceğiz bakalım kim şanslı kim şanssız. Ben senden kaçarım ki. <laughs> Bunu yapmayacaktın işte. Şehirde ne kadar polis arabası varsa hepinizi patlatacağım. Bu beni çok kızdırdı dostum. Aa, astral kedi sinirlenmesi. Patileyeceğim hepsini. <laughs> Evet, son yarıştan 4 gün önce. Vay vay vay. Ronnie bir zamanlar Supra'ya biniyormuş demek. Bak şimdi sana ne yapacağım. Bye bye bebeğim. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım oyun bitene kadar. Ara ara kaybedeceğimiz yarışlar olabilir. Adını sen söyle, polislere de yakalanabiliriz. Ama bunları en az şekilde gerçekleştirip sadece kazanma ve başarma odaklı çalışacağız. Bu seri bitene kadar. Aynı zamanda Need for Speed Heat de devam edecek. Biraz ara verdim, farkındayım ama bir takım aksilikler, o sebepten dolayı daha fazla bir şekilde bu işlerin üstüne düşeceğim. Bu BMW M3 GTR bu oyunun ölümsüzlük hilesi gibi bir şey ya. Çoğu yerde virajlarda zaten ayağını gazdan çekmene gerek bile yok. Yol tutuşu müthiş, hızlanması harika, nos tepkimesi mükemmel. Bu arada bir sonraki yarışta unutturmayın, bunu bir ayarlarını bir düzenleyelim.
What did I tell you?
Raisin, he shadowed me. I couldn't shake him.
Shut up.
Ne dedim ben sana? Ne dedin sen ona?
Another bolt-on Wonder Boy looking to get smoked. Why don't we save you the grief and peel those parts right now?
Bolt on or not, that ride is hot.
Hoş geldin Mia.
Asaletin yeter be.
Faster than anything here.
You obviously don't know your car, sweetheart.
I know your ride doesn't have a chance.
Mia'nın da bir gizli polis olduğunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum.
My 60-footer, quarter mile, whatever you want to throw on the table, smokes anything here, including this pump gas kit car.
Bu 18 senelik süre zarfında yani araba yarışıyla ilgilenen dostlarım hepiniz zaten bunu biliyorsunuzdur.
Well, then where's your punk money then?
Şimdi Mia bir gizli polis. Bizi de kullanıyor bir yandan.
5 grand.
Galiba aramızda bir anlaşma var.
5 grand. Says my boy'll smoke this clown.
Biz büyük yarış çetesini çökertirken Mia bize yardımcı oluyor.
What's your boy have to do with this?
Biz de haliyle yarış çetelerini çökertmek için polis departmanına yardımcı oluyoruz ama diğer
I ain't racing this nobody. And I ain't taking orders from some chick who just rolled onto the scene.
Yeah.
polislerin bundan haberi olmadığı için durmadan bizi kovalıyorlar.
This is the number 15 guy on the blacklist. You got a lot of rep to earn before you get to run with him.
Thanks for the update. Are we doing this or what?
Güncelleme için teşekkürler. Blacklist'teki 15 tane yarışçıdan bahsetti.
I got her.
Why don't we make it 10 grand?
Oh yeah, you want to amp this up? Let's do it right. Yeah, give me the police.
Daha doğrusu biz şu anda Blacklist'i bayağı bir geride bırakıp artık Razor ile kapışmaya hazırlanırken büyük bir ihanete uğruyoruz bu klasmanda, oyunun başında.
We got a couple of guys about to street race down here at the shipyards. You better send the cops right away. Maybe an ambulance too.
Evet, yeni yarış başlasın o zaman.
When he's through with you, I never want to see your face again.
Ben senin suratını göreceğim çok yakında, dursan. Elveda bebeğim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şunu bir metrik yapalım. Bakayım olmuş mu? Heh, olmuş. Video ayarlarım tamam, gayet güzel. Her şeyim yüksekte. Tamam, başka da bir şeye gerek yok. Bir de şey. Ses ayarlarımız. Şunu şey yapalım. Bir tane yükselt, bir tane daha yükselt, bir tane daha yükselt. Müzikleri kapatalım. Çünkü müzikleri kapatmazsak sonra telif problemleriyle uğraş dur. Evet. Kilometre ayarlamasını da yaptıktan sonra polis abiler peşimize takıldı yine.
Attention City District. Units are engaged in a high-speed pursuit of a single vehicle. Now heading westbound on Highway 201. This call will be handled Channel 3.
Bakalım macerayı nasıl bitireceğim ya. Sanki hiç oynamamış gibi o kadar heyecanlıyım ki yani.
Copy, Bravo 32. Units have details and are en route.
Yılların verdiği bir özlem sonunda tekrar Most Wanted'a kavuşmak gerçekten çok güzel bir şey. Ve <coughs> 560 metre fark attım. <laughs> Kendine bir de Bull diye isim vermiş. Sen olsun olsan Donkey olursun.
Well, look what the underground let loose.
Evet, bu da bizim dostumuz.
Let's see how good you do in the daylight.
Şu kırmızı Pontiac'taki arkadaş. Kalkar kalkmaz 100 metre fark attık adamlara be. BMW Power. İkinci tur. Biraz zorlasak tur bindireceğiz. Yani o kadar da abartmayalım da. Bayağı bir fark attığımızı söyleyebiliriz tabi. Derken adamların burnumun dibinde olması. <laughs> Bu da tamam. Şimdi geldi sıra Razor ile olan kapışmaya.
Good run. I like your style. Just make sure you watch your back with these guys, all right? See you around.
See you dostum. Evet, Razor geldi karşımıza çıktı yine.
What's up, Bozer? I'm glad you're putting it down out there. I really am, because I can't wait to get a crack at that ride. What? Didn't anybody tell you? You got to put your ride on the line to run against a blacklist racer, and that is why people aren't stupid enough to do it. I'll be waiting.
Bekliyor olacaksın, tamam. Evet. Kara listenin 15 numarası yani Razor'ı aslında bu yarışta geçersek kazanan kaybeden belli olacakken
How does your car run?
Pay first.
malum sona az bir zaman kaldı.
I need your pink slip.
Ruhsat, buyurun. Hırsa bak ya.
He's dangerous. Be careful. He'll swap paint if he has to.
Tehlikeli. Tamam.
First, I'm going to take your ride, then I'm going to take your girl. Get ready for that.
Belki arabamı alırsın ama kız işi biraz sıkıntılı be kanka. Ben şimdi seni mahvedeceğim ki.
Hey, stay focused. He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first.
Tamam. Odaklanıyorum. Ondan daha önce vites değiştiriyorum. Ondan daha çok gaza basıyorum. Ondan daha iyi virajlara giriyorum. Okey. Hadi bir susalım. Arabalarımız konuşsun. Razor efendi. Seni kendini beğenmiş küstah aşağılık pislik. Çok mu yakınımda? Bana mı öyle geliyor? Dibimde. Ah be.
Ulan videodayım diye mi bu kadar çıldırdı bu polisler, ben anlamadım ki. Bir iki alıştırma turu yapmıştım hani 18 senenin pası silinsin diye.
Remaining units, be advised, vehicle at PCP. Squad to be set up in the surrounding area.
Hiç bu kadar yakınımda polis görmemiştim. Bana garezi var bunların.
Hey, there's something wrong with your ride. You left a huge oil slick at the start line. You have to end the race fast.
Al işte. Başlangıç noktasında büyük bir yağ birikintisi varmış. Yarışı bir an önce bitirmem gerekiyormuş ama demeye kalmadı. Patladım. Şu sahnenin beni incittiği kadar hiçbir şey incitmemişti beni hayatım boyunca. Kaptırdık güzelim arabayı, iyi mi?
Thank you for the ride.
He.
I knew you weren't blacklist material.
Şerefsizler. Hileyle hurdayla arabamı aldınız altımdan. Oğlum sizin gibi kahpeler çok lan.
Hey, where's your punk's money now?
What happened is he's all show and no go.
Neyse. Sinirleneyim ki daha çabuk onları yeneyim.
She's mine now. And I'm gonna ride her like you never could.
Hard and flat out.
Geçin dalganızı geçin.
Hey, Mia. Sweetheart.
Mia da üzüldü be. Ama bakma öyle yani, benim suçum değil ki o.
The winner's circle's over here.
He, polisler de geliyor.
Bus stop's that way, champ.
Kaldık mı dımdızlak ortada?
The UC thought you were the one, but you're mine now.
Şimdi yakalandık, iyi mi? Uf. Birazcık acıdı.
Hey, where's your fancy ride?
Benim fancy ride'ımı benden çaldılar.
Who cares? He's not gonna need it where he's going. And they're gonna love you in the big house, baby.
Şımarık şey. Hı. Aptallar sizi.
Get in.
Geleyim geleyim hadi geleyim de yeni arabamızı alıp artık bir şeyler yapalım.
I heard they didn't have enough on you. Guess it's hard to nail you for street racing when you don't have a ride. Razor set you up. He messed with your car.
Gets worse. He's #1 on the blacklist, and he used your ride to get there. To get back in, you have to become notorious, win races, and build up your bounty. I've hooked you up with a place to lay low in, but first, you got to get yourself a new ride. Hey Ed, it's Mia. I got a friend coming by. Do me a favor, hook him up? Thanks. I owe you one.
Hadi yeni arabamızı alalım artık. Hiç aramaya gerek yok. Fiat Punto. Ben Fiatçıyım arkadaşlar. I meet you there.
Hey, it's me.
Evet.
Check out your map.
Haritanı kontrol et.
Head up to the location I told you about.
Aha.
I'll meet you there.
Ha, haritadaki konuma gel.
Later.
Benimle orada buluş. Tamam, buluşalım. Arkadaşlar bu Punto'nun bir hikayesi var bende. Şöyle, bu oyun 2005 yılında çıktı. Ama bu 2005 yılında çıktığında bu model Punto, Grande Punto Türkiye'de yoktu, tamam mı? Ondan sonra ben bilmiyorum tabii olmadığını. Fiat bayine gittim. Evimizin yakınlarında vardı bir tane. Arabalara bakıyorum işte. O zamanın modelleri ne vardı ya? Fiat, dur bakayım, Albea'lar, işte Palio'lar falan filan vardı. Neyse ben Punto'yu aradığımı söyledim. Böyle değişik, ikinci elde miydi, sıfırda mıydı hatırlamıyorum ama şey gösterdiler bana. Eski Punto'lardan. Dedim Punto bu değil benim aradığım. Başka bir Punto. Daha sonra bu arabanın resmini götürdüm onlara. 2005 yılında benim şeyim yoktu. Böyle kameralı falan bir telefonum yoktu. Aha dedim bu arabadan. Dediler öyle bir araba yok. 2007 yılında falan geldi Türkiye'ye herhalde. Ondan sonra geldikten sonra aynı bayiye bir daha gittim. 2 sene önce dedim aradığım araba buydu işte falan yaptım böyle. Sen diyorlar nereden biliyorsun bu arabanın olduğunu falan filan. Ulan demedim ki işte o zaman ben de Most Wanted oyun oynuyorum. Bilgisayarda bu var falan filan.
So you found it all right. What do you think?
<laughs> Ondan sonra ben bilirim, benim bilmediğim bir şey yoktu falan yapmıştım işte.
You can store your ride here. Consider it your safe house.
Öyle kısa bir hikayesi var bende.
You can use it to lie low when your heat gets too high. If you want to take out Razor and get your ride back, you got a lot of work to do.
Evet Mia'cığım. Evet. Razor'ı devre dışı bırakıp arabamı ele geçirmek için önümde uzun bir yol var.
You have to work your way up the blacklist and take out everyone on the way. As far as they're concerned, you're just working to get back into the blacklist. Pick the right event, get enough bounty, and you can challenge a ranked racer.
O yolun ismi de Blacklist.
Once they're all out of the way, Razor's all yours. Cool?
Çok cool, evet çok havalı.
I'll let you get back to business. I'll call you when the time's right. Later.
Hadi görüşürüz bakalım. Küçücük minnacıcık Puntocuğumuzla. Bunun şey miydi motoru? 2.0 motor mu acaba? Yoksa 1.4 T-Jet falan mı? Her neyse. İlk adamımız Sony.
Uçmalı kaçmalı bir arkadaş. Kendisi uzak doğulu, Japon, Koreli falan filan ama anladığım kadarıyla Volkswagen kullanıyor. Demek ki Alman arabalarını daha çok seven bir arkadaş. Evet sevgili dostlar, o zaman şimdilik yarışlara başlamıyorum. Bu böyle bir açılış, girizgah ve bir hasret giderme bölümü olmuş olsun ki Blacklist'te bir sonraki videoda sizlerle birlikte devam edelim. Ondan sonracığıma da ne yapalım? Şey yapalım. Adını sen söyle. <laughs> İşte hepsini yavaş yavaş devre dışı bırakıp BMW M3 GTR'ımıza doğru olan yolları aşındırmaya başlarız sevgili dostlar. Devamından haberdar olmak isterseniz videoların ki kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz hepinizi çok seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Astral Kedi kaçar.